Herkese tekrar merhaba değerli dostlar. Sabancı Holding ile ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Teknik olarak tekrar bir inceleyeceğiz. Hissenin en son bilançosunu ve son dört yıllık projeleri ve şirket hissesindeki dönüşümler, birçok konudan bahsetmiştik. E, bu videonun sonuna da yine Sabancı Holding'le o yaptığımız son analizleri, şirketin genel e, finansal profili üzerinde ne gibi bilginiz var onu da sınamak için o videoyu mutlaka izlemeye çalışınız. Bu videonun sonunda e, oynatma videosu olarak karşınızda olacak video bittiğinde. Şimdi hissede hatırlarsanız ben size birkaç çizim yapmıştım. E, şirketin en son kaynaklarından, piyasa değerindeki, defter değerindeki değişimlerden bahsetmiştik. E, hisse şu an e, oldukça hala makul, piyasa değeri defter değerinin altında işlem gören e, ucuz holdinglerimizden ve şirketin sermayesinin iki katı civarında üçüncü çeyrek bilançosunda kar olduğunu, yani dört milyara yakın kar olduğunu e, söyleyebilirim. Şirket yaklaşık şu an beş yüz milyar T L'nin üzerinde toplam kaynağa sahip ve şirketin kasasında istediği an kullanabileceği bir sermaye arttırımı için kullanabileceği aynı zamanda yirmi beş milyar dolayında kasasında nakit bulunmakta. Şimdi hissenin şöyle teknik analizine bakarsak, hatırlarsanız şirketin şöyle günlüğe çevirdiğimiz zaman bulunduğu bölgenin on bir bölgesini geçtiği zaman birçok kurum, birçok kişi tarafından da dikkate alınacak bir bölgeye geleceğinden bahsetmiştik. Şu an önemli bir bölgede hisse yaklaşık on yetmiş beş bölgesini açtıktan sonra hızlıcana tarif ettiğimiz bölge olan on bir bölgesine geldi. on bir bölgesinden sonra da hızlıcana bulunduğu şu an on bir altmış beş seviyelerine, on bir altmış bölgesine geldi. Gördüğünüz gibi şurada çubuk var bir tane. O çubuğun üzerinde ne yöne gideceğim acaba, acaba nereye gideceğim diye bekleyip durmakta. Tabii hissenin takaslarına baktığımız zaman önemli bir para girişi daha yok. Yani çünkü e, şu an kendi ritmik yükselişiyle buraya kadar gelmiş görünüyor hisse. Önümüzdeki haftalarda eğer tekrar bir e, para girişi gerçekleşirse, ciddi bir para girişinden bahsediyorum. Citi ya da Deutsche tarafından bir giriş bekliyorum. Eğer bu gerçekleşirse hissenin bir sonraki ana direnç bölgesi olan on üç bölgesine doğru gitmesi beklenir. Hisse gördüğünüz gibi yaklaşık altı yedi yıllık bir direnç bölgesinde. En son öyle konuşmuştuk değil mi? Şöyle bir göz ucuyla tekrar bir bakayım. altı yedi yıllık demeyelim de o zaman iki bin on üçten beri diyelim. iki bin on üçten beri ilk kez bu kademenin üzerine çıkıyor. Yani on bir bölgesinin üzerine çıkıyor hisse gördüğünüz gibi. Yani bunun üzerine çıkıldığı zaman birçok yatırımcı tarafından da dikkate çekecektir, dikkatini çekecektir. Hissenin şu an bulunduğu konumu korumaya çalışması desteğin altına sarkmak istemediğini gösteriyor. Ama yukarıda gidecek herhangi bir tepki oluşturabilmiş değil. Orta vadede bilançosunun da çok güçlü gelmesiyle birazcık daha yatırımcıların ilgisinin yoğunlaşabileceğini tahmin ediyorum ben ilerleyen aylarda. E, Haziran dönemine doğru, yani temettü verimliliğinin olduğu döneme doğru e, birazcık daha destek bulabilir diye tahmin ediyorum. Şöyle aylık olarak neler olduğuna bakarsak, Citibank'ın elinde şu an e, üç yüz otuz sekiz civarında lot bulunmakta. üç yüz otuz sekiz milyon, yani şuradaki lotu da buraya ekleyelim. Citibank'ın altı milyon gibi çok sınırlı bir lot alışı olmuş. Elindeki lot miktarına bakarsak takas değişimindeki oranların çok önemsenmemesi göründü gibi görünüyor. Şöyle haftalığa bakarsak son haftada neler olmuş diye gördüğünüz gibi oldukça yatay. Yani e, ellerindeki yani emeklilik fonunun kırk altı milyon lot olup da yedi yüz elli bin lot satması sembolik tahta yapısı ile ilgili tahta yapıcısı gibi çalışmış diyelim size. Çok önemli bir kriter olarak önümüze gelmemekte. Şöyle günlüğe baktığımızda ise O Y A K, e, Citibank'ın e, bundan iki gün önce alış yaptığını, yani haftalıkta Citibank'ın elindeki lot miktarını iki gün önce aldığını görüyoruz. Önümüzdeki haftalarda yine analizine devam edeceğiz. Tabii analizi devam etmeden önce e, önemli olan sizin bu hisse hakkında finansal bilgiye sahip olmanız. Bunu da en basit şekilde size anlattım. Bu videonun sonunda onu da izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.